Seyhoyollarda bugün Zielona Góra Üniversitesi'nde Zielona Góra Üniversitesi Rektörlüğü binasının önündeyiz. Buradaki ziyaretlerimizi tamamladık. Şimdi ESN ofisinin olduğu Kampüs B'ye gideceğiz. Taksiye bineceğiz. Yaklaşık 10 dakika yol gideceğiz. Zielona Góra Rektörlüğü'nden hareket ettik. Yaklaşık 8-10 dakikalık bir taksi seyahatinden sonra Kampüs B'ye geldik. Burada ESN ofisini ziyaret edeceğiz. Zielona Góra Üniversitesi Kampüs B'ye, B kampüsüne geldik. Burada ESN ofisindeyiz. Gerçekten çok etkileyici, muhteşem bir ESN ofisleri var. Hemen size içeriği göstermeye çalışacağım. Kapıda bütün ülkelerin bayrakları var. Kapıyı açıyoruz. Gizli bir hazine. İçeri girdiğimizde Zielona Góra Üniversitesi ESN ofisini ziyaret eden kişilerden imza almışlar. Burada tişörtü kişiler imzalamış. Bakın burada kimleri görüyoruz? Bizim bir hocamız var. Mehmet Hoca. Gaziantep Üniversitesi hocası. Burada da Rauf Denktaş var. Büyükelçi Zielona Góra Üniversitesi'ni ziyaret ettiğinde burayı imzalamış. Bu panoda da magnetler, dünyanın, Avrupa'nın her yerinden gelen magnetler var. Şöyle dolaştığımızda fotoğraflar çekilmiş. Bu fotoğraflar ESN Zielona Góra'nın yaptığı faaliyetlerin olduğu fotoğraflar. Zaman zaman faaliyet yaptıklarında çıktılarını alıp fotoğrafları buraya koymuşlar. Yine burada da bazı illerden spor kulüplerinin atkıları var. Ve en etkileyici odalarından bir tanesi de girdiğiniz zaman tam karşıda bayrağımızı, şanlı bayrağımızı görüyoruz. Çünkü bu üniversiteye en çok Erasmus öğrencisi Türkiye'den gönderiliyor. Bunun için kapıyı açtığımızda ilk Türkiye Cumhuriyeti şanlı bayrağını görüyoruz arkadaşlar. İçeri girdiğimiz zaman burada diğer program ülkelerinden öğrencilerin getirdiği bayraklar asılmış ve Atatürk'ü de, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü de koymuşlar buraya. Burada bütün öğrenci gönderen ortaklarından gelen bayraklar asılmış. Bunları görebiliyoruz. Devam ediyoruz gezmeye. Burada bir tane de konferans odaları var. ESN öğrencilerinin toplantı, faaliyet yapmak istedikleri zaman kullandıkları bir yer. Akıllı tahtaları var. Bir poster asmışlar. Küçük bir mutfakları ve kahve makineleri var. Burada öğrencilerin kullanabileceği şemsiyeler asılmış ve burada da yine kimi üniversitelerden gelmiş ufak hediyeler var. Onları burada sergilemişler.
Gezmeye devam ediyoruz. Polonya Ulusal Ajansı tarafından Zielona Góra Üniversitesi'nde bir hoş geldin merkezi açılmış öğrenciler için. Gördüğünüz üzere Welcome Center yazıyor. İçeri giriyoruz. İçeri girdiğimizde bizi iki tane küçük güzel masa karşılıyor. Burada iki kişi çalışıyor. Ancak yakın zamanda üçüncü masayı koyacaklarını ve üç kişinin çalışacağını, bunların da yabancı öğrencilerden gelen öğrencilerinden sorumlu olacağını belirtti burada çalışan arkadaşımız. İki tane masa, bilgisayarlar var. Burada çalışabiliyorlar çocuklar. Gördüğünüz gibi Zielona Góra Üniversitesi'ne geldiğinizde kendinizi asla yalnız hissetmiyorsunuz. Hem ESN Kulübü hem Hoş Geldin Merkezi yani Welcome Center yanınızda arkadaşlar. Burada faaliyetlerini yapabiliyor, bu tahtaları kullanabiliyorlar. Bu taraftan gelelim. Burada dolapta eşantiyon hazırladıkları eşantiyonları paylaşmışlar. Benim en çok sevdiğim buydu. Buraya geliyorsunuz, oturuyorsunuz, kumandanızı alıp maçınızı izliyorsunuz arkadaşlar. Veya haberleri izleyebiliyorsunuz. En sevdiğim taraflardan bir tanesi de buydu. Masanın arkası gördüğünüz gibi güzel, sakin, rahat. Şimdi gelelim Doktor Marek'e konuşalım. Zielona Góra Üniversitesi'nde Erasmus programından, Erasmus programı dediğiniz zaman her şeyden sorumlu kişi Profesör Marek Smoluk. Do you want to say hello, Professor? Do you want to say something? One word.
Yes, hello, dear students. I look forward to welcoming you to our university.
Merhaba öğrenciler diyor. Dört gözle sizleri üniversitemize davet ediyorum. Üniversitemizde sizi görmeyi dört gözle bekliyorum diyor. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Thank you. Thank you.